Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, pratik Arapça derslerimizin on ikinci dersindeyiz. Ed-dersu thani aşara, Ed-dersu thani aşara, on ikinci ders. Ed-dersu ders, El-thani aşara on ikinci. Ed-dersu thani aşara on ikinci ders. Kıttul binti, kıttul binti, kızın kedisi. Kıttul binti, kızın kedisi. Kıttu'nun aslı nedir? Aslı kıttun, yani sözlüğe baktığımızda kıttun sonu un şeklindedir. Ne demektir? Kedi. Burada kızın kedisi demek için sonundaki un u halini alır. Kıttu, kıttu. El bintu ise, yani burada kedisi demektir el kıttu. El bintu ise aslı el bintudur belirlik takısıyla ne demek? Kız demek. Fakat burada el bintu şeklinde değil, sonu i ile, yani kıttul binti manası kızın kedisi. Bunu daha önce söylemiştim. Yani biz kime aitse bir şey, o kime ait olduğunu gösteren kelimeyle başlarız. Evin kapısı, kızın kedisi, oğlanın kalemi gibi. Arapçada ise ait olunan şey ile başlanır. Kıttul binti, kedisi kızın. Kalemul veledi, kalemi çocuğun şeklinde. Enti hel vecetti kıttaki, enti hel vecetti kıttaki. Sen kedini buldun mu? Sen kedini buldun mu? Enti, sen, enti, sen. Burada muhatabımız kim? Kime söylüyoruz bunu enti derken? Görebilir miyiz bunu? Evet, görüyoruz. Bir kıza, bir bayana hitaben söylenen bir sorudur bu, sorulan bir soru. Enti. Erkeğe olsaydı ente şeklinde derdik. Türkçe'de fark etmez. Erkek için de kız için de sen deriz. Fakat Arapçada ente, enti şeklinde kızlar ve erkekler için ayrı kelimeler kullanılır. Enti, sen. Yani daha cümle, sorunun başında kime bu sorunun sorulduğunu görüyoruz. Enti dediğimizde. Enti.
Hel vecetti. Vecetti ne demek? Buldun. Vecetti. Burada kime diyoruz bunu? Görebilir miyiz? Erkeğe mi? Kıza mı söyleniyor bu, e, bu ifade? Vecetti sonundaki i'den, esreden, kesradan bir kıza, bir bayana bunun söylendiğini yine görüyoruz. Vecetti. Erkeğe olsaydı nasıl derdik? Vecette. Ente vecette. Sen buldun. Enti vecetti. Sen buldun. Peki hel nedir? Bu hel buldun mu? Yani soru için kullanılır. Mi, mı, mu şeklinde. Buldun, buldun mu? Okudun, okudun mu? Gördün, gördün mü gibi. Hel vecetti ne demek? Buldun mu? Enti hel vecetti. Sen buldun mu? Kıttaki. Aslına bakalım. Yani bunu söylemeden önce aslı nedir? Bunun u iledir. Yani kıttuki. Kıttuki nedir? Senin kedin. Kıttun, kıttu, kıttu ki. Senin kedin. Tabi burada yine bunu bir kıza diyoruz. Kıttuki. Senin kedin. Erkeğe deseydik kıttu ke derdik. Senin kedin. Peki burada yani bunun manası nedir? Kedin. Kıttu ki. Kedin. Kıtta. Bunu yani u ile değil de fetha ile kıtta şeklinde bunu dersek bunun manası ne olur? Kıttaki şeklinde. Bunun manası da kedini. Neyi? Kedini. Evet, sen buldun mu kedini veya sen kedini buldun mu şeklinde. La ma vecettu kıtti. La ma vecettu kıtti. Hayır, kedimi bulmadım. La, hayır. Vecettu neydi? Vecettu buldum. Bunu kim diyor? Erkek de diyebilir, kız da diyebilir. Fakat az önceki soru bir kıza sorulduğu için burada kız cevap veriyor. Vecettu buldum. Başına ma getirirsek ma vecettu bulmadım. Bulmadım. Vecettu buldum. Ma vecettu bulmadım. Yani la ma vecettu hayır bulmadım. Neyi bulmadım? Kıtti. Kedi mi? Kıtti. Kedi mi? La ma vecettu kıtti. Hayır, kedimi bulmadım.
Burada bir izahta bulunalım. Kıt, yani kıttu u ile kıttu ke ne demek? Kıttu ke senin kedin. Kıttu ki bu da senin kedin. Burada sondaki e veya i erkeğe veya bayana hitaben bu fark eder. Fakat ortasındaki u bizim için şu anda önemli. Kıttu diyoruz. Kıttu ke, kıttu ki ne demek? Senin kedin. Peki senin kedini nasıl deriz? Siz söyleyin. Senin kedini veya kedini. Yani bu ne demek? Kıttuke senin kedin. Bunu senin kedin değil de senin kedini, neyi? Senin kedini nasıl söyleriz? Kıtta, yani kıttu, kıtta halini alır. Kıtta ke erkeğe hitaben, kıttaki bayana hitaben. Yani kıttuke senin kedin, kıttaki yani kıttake senin kedini. Kıttuhu ne demek? Kıttuhu onun kedisi. Onun kedisi. Kıttuhu. Onun kedisini. Onun kedisini nasıl deriz? Siz söyleyin onun kedisini. Aslında basit. Kıttu buradaki u e halini alır. Yani kıtta, kıtta hu şeklinde. Kıttahu, kıttahu onun kedisini. Bir örnek daha. Kıttuha ne demek? Kıttuha onun kedisi. Tabii burada onun kedisi derken burada kıttuha'da bir kızın kedisini kastediyoruz. Kıttuhu'da ise bir erkeğin kedisinden bahsetmiştik. Kıttuha onun kedisi. Onun kedisini nasıl deriz burada? Kıttaha, kıttaha şeklinde görüyorsunuz. Yani kedin, kedisi derken u ile, kedini, kedisini derken de e ile yani a ile bunu diyoruz. Fakat birinci şahısta yani ikinci ve üçüncü şahıslarda bu böyledir. Fakat birinci şahısta misal kıtti ne demek? Kıtti kedim. Kedimi nasıl derim? Kıtti kedim demek. Kedimi neyi? Kedimi nasıl derim? Yine kıtti. Burada değişen bir şey yok. Yani şunu unutmayalım. Bu misal kıttuke, kıttu yani u ile olan Kıttuke, kıttake şeklinde bu u'nun e'ye dönüşmesi veya a'ya dönüşmesi, yani dammenin burada e, fethaya dönüşmesi ikinci ve üçüncü şahıslar için geçerlidir. Fakat birinci şahıs için kıtti dediğimizde bu geçerli değildir. Burada iki durumda da, yani kedim derken de kedimi derken de bu böyledir. Yazılışa bakalım. Burada çok bu soru geliyor. Çok defa ben bunun izahını yaptım. Yine de bu soru soruluyor. Bu şeddenin altında ise bu işaret, bu iyidir arkadaşlar. Yani bu şekilde olmak zorunda değil. Kıtti, burada kıtti diyoruz. Üstte de yine kıttidir. Neden? Şeddenin altında olduğunda i okunur. Üstünde olursa ise e veya a okutur. Yani kıtta değildir bu birinci kelime. Kıttidir. Neden? Şeddenin altında. İki şekilde de yazılışı mümkündür. El-kıttul cemilu fi vasatil bustani. El-kıttul cemilu fi vasatil bustani. Evet, güzel kedi bahçenin ortasında. El-kıttul cemilu fi vasatil bustani. Güzel kedi bahçenin ortasında. El-kıttu ne demek? Belirlilik takısıyla kedi demek. Biz sıfatlarla isimlerin arasındaki uyumdan daha önce bahsettim. Burada eğer ismin, yani gözle gördüğümüz, isimlendirdiğimiz her şey isimdir. Burada ben teknik, yani gramer tabirlerini kullanmayacağım. Anlayacağımız şekilde bunları anlatmaya çalışacağım. Bundan sonraki derslerde de, bu derslerden önceki derslerde yaptığım gibi. İsim dediğimiz şey nedir? İsim dediğimiz kelime gözle gördüğümüz, isimlendirdiğimiz her şey. Yani ev, araba, çanta, okul, öğretmen vesaire. Burada el-kittu kedi. Belirlilik takısı var. Sıfat, yani burada el-cemilu demek güzel demek. Güzel kedi derken ikisinin arasında uyum vardır. Bunların uyumu belirlilik takısı ikisinde de vardır. Sonları ikisinde u'dur. Yani el-kittul cemilu şeklinde. Evet, cümlenin, yani farklı cümlelerde eğer el-kittu değil de el-kitta olursa, bu el-kitti olursa buradaki sıfat da, yani el-cemilu sıfat da tabi olur isme. Burada uyumu görüyoruz. Belirlilik takısı var ikisinin de, sonları ikisinin de u'dur. El-kittul cemilu. Türkçeden ayrı bir özelliği nedir? Arapçadaki bu isimle sıfat uyumunun, Arapçada önce isim gelir sonra sıfat. Türkçede ise önce, çoğu dillerde böyledir. Önce sıfat gelir sonra isim gelir. Evet, el-kıttul cemilu yani güzel kedi.
Vasatul bustani ne demek? Vasatul bustani bahçenin ortası. Yani vasati değil de vasatu şeklinde bunu söylersek vasatul bustani. Vasatun orta demek. Vasat, vasatun orta. El bustanu bahçe demek. Bostan, bahçe. El bustanu. Vasatil bus yani vasatul bustani dediğimizde bahçenin ortası. Peki bu vasatu neden vasa, vasati oldu? Fi'den dolayı. Yani fi de ne demek? İçinde. Mesela ortasında, bir şeyin içinde. Fi dediğimizde vasati halini alır bu. Fi vasatil bustani bahçenin ortasında. Yani el kıttul cemilu fi vasatil bustani dediğimizde güzel kedi bahçenin ortasında diyoruz. Ehaztu kalemi. Ehaztu kalemi. Kalemimi aldım. Ehaztu kalemi. Kalemimi aldım. Ve ketebtu dersel cedide. Ve ketebtu dersel cedide. Ve ketebtu ve yazdım. Ed-dersel cedide yeni dersi. Burada da uyumu görüyoruz. Ed-dersul cedidu ne demek? Yeni ders. Yeni dersi derken ed-dersel cedide ikisinin de sonlarının e ile bittiğini görüyoruz. Ehaztu kalemi, kalemimi aldım. Ve ketebtu dersel cedide ve yeni dersi yazdım. Kâlel ustazu littilmizi, kâlel ustazu littilmizi, kâle dedi el ustazu hoca littilmizi öğrenciye. Yani hoca öğrenciye dedi. Ne dedi? Eyne validuke, eyne validuke. Baban nerede? Eyne nerede? Validuke baban. Baban nerede? Ma vecedtu ceddeki, ma vecedtu ceddeki. Dedeni bulamadım. Vecedtu ne demek? Vecedtu buldum. Ma vecedtu bulmadım veya bulamadım, bulmadım. Kimi? Ceddeki. Ceddeki. Burada kimi sorusunun cevabı olarak bunu fetha ile diyoruz. Ceddeki. Aslı nedir? Aslında cedduki. Senin deden. Senin dedeni derken de fetha ile diyoruz. Bu harekeler o açıdan önemlidir. Bol bol tekrar edersek bunları rahat bir şekilde anlarız. Ceddeki, dedeni, cedduki, deden. Peki kime deniyor bu söz? Ma vecedtu ceddeki dediğimizde ceddeki sondaki ki bu sorunun bir kıza sorulduğunu, anlıyoruz buradan. Erkeğe sorulsaydı ma vecettu ceddeke şeklinde olurdu bu. İlâ eyne, ilâ eyne zehebe, ilâ eyne zehebe nereye gitti? Eyne nerede? İlâ eyne ikisini birlikte söylersek ilâ eyne nereye? Zehebe gitti. İlâ eyne zehebe nereye gitti? Zehebe ceddi ilel bustani. Zehebe ceddi ilel bustani. Zehebe gitti. Ceddi dedem, ilel bustani bahçeye. El bustanu bahçe, ila geldi başına, sondaki u'yu i yaptı. İlel bustani bahçeye. Zehebe ceddi ilel bustani, dedem bahçeye gitti. Ente hel ehazte kalemi? Ente hel ehazte kalemi? Sen kalemimi aldın mı? Ente sen, ehazte aldın, hel ehazte aldın mı? Kalemi, kalemi mi? La ma ehaztu kalemeki. La ma ehaztu kalemeki. Hayır, kalemini almadım. La hayır, ehaztu aldım, ma ehaztu almadım. Kalemuki senin kalemin, kalemeki senin kalemini veya kısacası kalemini. Enti eyne vecetti qitti? Enti eyne vecetti qitti? Sen kedimi nerede buldun? Enti sen, eyne nerede, vecetti buldun. Eyne vecetti nerede buldun? Neyi? Qitti kedimi. Enti eyne vecetti qitti? Sen kedimi nerede buldun? Fi vasatil bustani. Fi vasatil bustani bahçenin ortasında. Vasatul bustani bahçenin ortası. Fi vasatil bustani bahçenin ortasında. Evet, son olarak da burada hareketsiz bir şekilde ilk kısmı görüyoruz. Bunu da okumaya çalışın. Yani hareketsiz okumak isteyenler bu hareketsiz okumayı çalışmak bu şekilde olur. Gördüğümüz, öğrendiğimiz ifadeleri, kelimeleri tekrar ederek bu şekilde hareketsiz okumaya da alıştıra, alıştırmalar yapabiliriz. Yani hareketsiz okumanın teknikleri şeklinde bir şey yoktur. Bildiğimiz kelimeleri, bildiğimiz ifadeleri, soruları, cevapları, kelimeleri okuyabiliriz. Bunlar da bildiğimiz yapılar, bildiğimiz sorular, cevaplar, kelimeler olduğu için biraz tekrar edersek, biraz çaba gösterirsek okuyabiliriz. Rabbim zamanımızı hayırlı işlerde, rızası istikametinde harcamayı kullanmayı nasip etsin inşallah. Dualarınızı eksik etmeyin. Rabbim dünyevi ve uhrevi işlerimize, işlerimizde bizlere kolaylıklar ihsan etsin. Rızâ-i ilahi istikametinde yaşayıp hüsnü hatimeye, sonumuzda imanlı bir şekilde imanla, Kur'an'la huzuruna varmayı bizlere nasip etsin. Dualarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.